Merhaba sevgili gençler. Girişimin son kısmına geldik. Ö S Y M'nin özellikle A Y T sınavında zaten en çok sorduğu kısımda arkadaşlar girişimde şu kısım. Şimdi arkadaşlar mesela burada sadece dalga katarlarını göstermiştik ama burada ne var aynı zamanda? Düğüm çizgilerimiz de var. Mesela bir tepe bir çukurun karşılaştığı şurası, şu nokta, şu nokta, şu nokta. Bunlar bizim için nedir? Bir düğüm çizgisidir. Yani dolayısıyla her katarın arasında aslında şöyle geçen bir de ne vardır? Düğüm çizgilerimiz vardır. Mesela aynı şekilde şurası bir düğümdür, burası bir düğümdür, burası bir düğümdür. Ve şu şekilde ne var? Bir düğüm çizgimiz de var. Aynı şekilde şuradaki düğüm çizgilerini de çizersem şunlar düğüm noktaları, bir tepe artı bir çukurun karşılaştığı yer. Şuralar bir düğüm noktası. Şuralarda ne olacak? Bir düğüm noktası olacak. Yani katar ve düğümler bu şekilde ne yapıyor desende bunlar özdeş ve aynı fazlı kaynakların oluşturduğu girişim desende oluşuyor. Şimdi bize asıl sordukları kısım neresi arkadaşlar? Şurası. Diyorlar ki şimdi arkadaşım diyor. Şurada ne var? İşte K bir kaynağım var. Şurada bir ne var? K iki kaynağım var. E bunlar özdeş ve eşit fazlı kaynaklarsa eğer, yani sonuçta ne oluyor? Desenin tam ortasından geçen bir neyimiz var arkadaşlar? Merkezi dalga katarımız var. Yani iki kaynağın tam ortasından ne geçiyor? Bir katar çizgisi geçiyor. Daha sonra bunun sağında ve solunda katardan sonra merkezdeki merkez dalga katarından sonra ne geliyor arkadaşlar? Birinci düğüm çizgisi geliyor. Sonra birinci katar çizgisi. Sonra ikinci düğüm çizgisi. Sonra ikinci katar çizgisi. Sonra yine şurada bir düğümümüz olacak. Bu kaçıncı düğüm? Üçüncü düğüm. Sonra ne gelecek? Üçüncü katar. Yani bir katar bir düğüm, bir katar bir düğüm diye çizgiler burada ne yapıyor? Sıralanıyor. Yani şurada ne var atıyorum? Birinci düğüm çizgisi var. Sonra bundan sonra ne geliyor? Katar. Birinci katar çizgisi. Sonra ikinci düğüm çizgisi. Sonra ikinci katar çizgisi diye bu şekilde ne yapıyor? Devam edip gidiyor. Bir katar bir düğüm, bir katar bir düğüm şeklinde sıralanıyor. Simetrik olduğu için aynı desen ne var? Aynı desen burada da var. Yani şurada birinci düğüm, sonra birinci katar, sonra ikinci düğüm, sonra ikinci katar şekli gidiyor. Burada dikkat edeceğimiz birinci nokta şu. Dikkat et, herhangi bir numaralı çizginin, mesela ikinin önce neyi oluşuyor? Düğümü oluşuyor. Merkeze daha yakın olan yerde ne oluşuyor? Düğüm oluşuyor. Sonra o çizginin katarı. Yani ikinci düğümden sonra ikinci katar. Sonra üçüncü düğüm, sonra üçüncü katar. Yani herhangi bir numara üçün, beşin, yedi, hani kaçıncı katar, kaçıncı düğüm olduğunu bulmak istiyorsak. Ne olacak? Önce onun düğümü, sonra katar oluşacak. Yani mesela sana sordum. Dedim ki arkadaşım işte burada bir girişim deseni var. Şurada bir kaynak var. Şurası bizim için neyi? Merkez doğrusu, yani K sıfırın olduğu yer. Şurada ne oluştu? Burada atıyorum yedinci düğüm oluştu. O zaman sen bu yedinci düğümden sonra ne oluşacağını, önce ne oluşacağını. Önce derken hani merkeze daha yakın olan yerden bahsediyoruz arkadaşım. Önce dikkat et, ne olur? Bir çizginin mesela yedi numaranın neyi oluşmuş? Düğümü mü oluşmuş? O zaman düğümden sonra ne oluşacaktır? Katar oluşacaktır. Yani yedinci katar oluşacaktır. Önce ise ne vardır? Önce ise altıncı katar çizgisi vardır. Veya olayı tersten soralım. Mesela ben burada önce düğümü vermedim de herhangi bir saçağın işte çizginin katarını verdim. Dedim ki burada ne var? Burada katar çizgisi var. Kaçıncı katar çizgisi var? Üçüncü katar.
Sen üçüncü katardan sonra ne oluşacak? Önce ne oluşacak derken. Önce işte bir numaranın ne oluşuyor? Merkeze daha yakın olan yerde düğüm oluşuyor. Üçüncü katar oluşmuşsa sen ne diyeceksin? Ha, demek ki bundan daha önce ne var? Bu daha önce üçüncü düğüm oluşmuş. Sonra katar oluşmuş. Sonra ne oluşacak? Sonra da dördüncü düğüm olacak. Bir, bunu bileceksin. İkincisi bilmen gereken yer şurası. Şimdi arkadaşlar şunlar dalgaların tepe ve çukurlarını gösterdiği için şuradaki bir tepe ile bir çukur arası mesafe ne kadardır arkadaşlar? Şu mesafe lambda bölü ikidir. Veya ard arda gelen işte iki tepe arası mesafe şurasına kadardır? Lambdadır. Burada bir tepe bir çukur arası lambda bölü iki. Şimdi şurada çizgileri incelersen, hatta bunu biraz daha büyüterek size göstereyim. Şu kısma bakacak olursak şurayı büyüttüm. Şöyle aşağı kaydırayım biraz. Şimdi dikkat ederseniz şu biraz daha aşağı kaydırdım. Şurada ne var? Birinci düğüm, sonra birinci katar K bir, sonra ikinci düğüm, sonra ikinci katar diye gidiyor. Mesela şöyle düşünün. Şurada merkezdeki çizgide sıfırıncı katar. Şimdi şurası bir tepe, şurası da bundan sonra çukur olduğu için şu mesafe ne kadardır? Şu mesafe lambda bölü ikidir. Şu mesafe ne kadardır? Bu mesafe lambda bölü ikidir. Şimdi dikkat edersen K sıfırdan lambda bölü iki sonra ne geliyor? Birinci katar. Lambda bölü iki gidince ne geliyor? İkinci katar. Veya işte bunlar da tam ortadan geçtiği için şu mesafeler de birbirine eşit olduğu için bu lambda bölü ikiyi iki eşit parçaya böldüğüm için şu mesafeler ne olacak? Lambda bölü dört, lambda bölü dört olacak. İşte bu ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. Kaynakları birleştiren. Mesela şuradaki mesafe ile şuradaki mesafe aynı değil arkadaşlar. Mesela buraya doğru gittikçe o desendeki çizgiler ne yapıyor? Desendeki çizgiler, şunu küçülteyim. Desendeki çizgiler giderek birbirinden ne yapıyor? Genişliyor. Mesela şuradaki mesafe ile şuradaki mesafe farklı. Şuradaki mesafe farklı. Ama kaynakları birleştiren şu doğru üzerinde. Bileceğimiz olay şu. Ard arda gelen iki katar çizgisi arası mesafe ile ard arda gelen iki düğüm çizgisi arası mesafe lambda bölü iki kadardır. Bunu şuradaki desenden görebilirsiniz. İki düğüm arası veya iki katar arası mesafe ne kadar dedik? Lambda bölü iki, lambda bölü iki. E o zaman bu katar düğümler arası ise bir katarla hemen ardından gelen düğüm arası mesafe ise lambda bölü dört, lambda bölü dört. İşte buradaki desenlerdeki çizgilerin arkadaşlar hangi sırayla çizileceği. Yani ama dikkat et, nerede çiziyoruz bunu? Kaynaklar birleştiren doğru üzerinde. Yoksa farklı yer, diğer yerlerde mesela şurada atıyorum bu çizgiler arası mesafeye işte lambda bölü bir katar bir düğüm arası olduğu için lambda bölü dört diyemezsin. Şuradaki mesafe senin için lambda bölü dörttür. Kaynaklar birleştiren doğru üzerinde ard arda gelen iki katar veya ard arda gelen iki düğüm arası mesafe lambda bölü iki. Bir katarla bir düğüm arası mesafe lambda bölü dört. Yani sen kaynakları birleştiren doğru üzerinde sen bunları ne yapıyorsun? Bu katar düğüm, katar düğüm diye çizgileri lambda bölü dörtlük mesafeyle ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Bu bir. İkincisi mesela bu şekilde ne yaptı? Katarlar, düğümler, katarlar, düğümler geldi. İşte dördüncü düğüm. Ondan sonra ne gelecek? İşte dördüncü katar.
Sonra beşinci düğüm diye gidiyor. Atıyorum bu şekilde çizdin. Ne yaptı? Desendeki çizgilerden biri mesela beşinci düğüm nereye geldi? Tam kaynağın üzerine geldi. Arkadaşlar asla kaynak üzerinde çizgi oluşmaz. Yani senin herhangi bir çizgin tam kaynağın üzerine geliyorsa sen o çizgiyi olmadı farz edeceksin. O çizgi ne yapmaz? Oluşmaz. Ve bunlar aynı fazla özdeş kaynaklarsa merkeze göre sağ ve sol simetrik olduğu için burada ne var mesela? Burada atıyorum dört tane katar var. Şurası dördüncü katar çizgimiz. Simetrik olacağı için dört katar varsa bu tarafta da aynı şekilde dört katar oluşacaktır. Yani sağ ve sol simetriktir. Aynı şekilde burada dört tane düğüm mü var? O zaman şu tarafta da ne olacak? dört tane düğüm olacak. Tam beşinci düğüm burada çizgiye geldiyse bu tarafta da beşinci düğüm çizgiye gelecek ve sen o çizginin tam kaynağın üzerine gelen çizgiyi olmadı farz edeceksin. Dolayısıyla buradan işte ne yapacak? Buradan bize şu tip sorular soracak. Özellikle işte Ö S Y M'nin A Y T sınavında sevdiği soru tarzları bunlardır. Karşınıza bol bol gelir. İşte desende kaç katar oluşur, kaç düğüm oluşur. İşte desendeki katar veya düğüm çizgi sayısını arttırmak için ne yapmamız lazım tarzında sorular olur. O zaman burada arkadaşlar birinci soru tarzımız şu. Biraz daha yazılıya yönelik olsun. Ö S Y M bu tarz pek soracağız zannetmiyorum da. D dediğimiz mesafe. Şimdi bu D dediğimiz mesafe ne arkadaşlar? Bu D dediğimiz mesafe buradaki iki kaynak arası mesafedir. Yani özdeş ve aynı fazlı kaynakları koyduğum o aradaki mesafedir. Bana dedi ki D mesafesi arkadaşım yirmi santim. E dalga boyu da kaç santim? dört santim. Hadi bana bu desende kaç adet katar çizgisi, kaç katar çizgisi oluşur? Kaç düğüm çizgisi oluşur şeklinde soruyu sordu. Nasıl yapabilirsin? <coughs> En güzel mantığı çöz, e, çizim yolu yapmaktır. Şimdi formül yoluyla da bulma olayı var da formül yoluyla bulmayı genelde Ö S Y M sormaz. Yazılıda da pek karşınıza çıkmaz. Ama gene de ben olayın mantığını vermek için size o formül yolunda bahsedeceğim. Şimdi birinci çizim yolu şu arkadaşlar. Ben ne yapacağım? Komple oturacağım, deseni çizeceğim. Diyeceğim ki işte burada K bir kaynağı var, burada K iki kaynağı var. Özdeş aynı fazla, o zaman merkez doğrusu K sıfır tam ortada. E iki kaynak arası mesafe yirmi santimse o zaman merkezle bir kaynak arası on santim. O merkezi dalga katarıyla diğer kaynak arası da on santim. Şimdi ben oturup bütün deseni buraya çizmekle uğraşmayacağım. Niye? E ben biliyorum ki sağ ve sol simetrik. Yani ben niye bu koca bütün deseni çizeyim ki? Ben sadece bir tarafta kaç adet çizgi oluşacağını bulursam, e diğer tarafta onun simetri olduğu için o kadar oluşacağını ne yapabilirim? Bulabilirim. Yani işimi kolaylaştırmaya çalışıyorum. O zaman ne yapıyorum? Şöyle çiziyorum. Dedim ki şurada benim neyim var? Şurada benim K sıfırım var. Yani merkez doğrum var. Aynı fazlıysa zaten tam merkezde ne olmak zorunda? Merkezi dalga katarı olmak zorunda. Şurada da kaynağımın bir tanesi var. Ve merkezle kaynak arası şu mesafemiz ne kadar? on santim. E ne yapacaksın işte? Sen buraya katar ve düğümleri çizeceksin. Şimdi bütün katar ve düğümleri de çizmene gerek yok. Niye? Çünkü bunlar hep lambda bölü dört, lambda bölü dört aralıklarla gelecek. Ama ard arda gelen iki katar veya ard arda gelen iki düğüm arası mesafe ise lambda bölü iki. O zaman ben lambda bölü iki aralıklarla çiziyorum. Şimdi normalde arkadaşlar bu çizgiler nasıldır? Düz değildir. Şuradan başlar parabolik olarak ne yapar? Eğilir. Ama ben düz düz göstereceğim. Yani sadece şu kısmı çok ayrıntılı çizdiğimizi düşünün.
O zaman şurada ne olacak? İşte birinci dalga katar olacak. Şurada ne olacak? İkinci dalga katarı. Şurada ne olacak? Üçüncü dalga katarı şeklinde gidiyor. Ve bu ard arda gelen katar çizgiler arası K bir, K iki, K üç diye gidersem ard arda gelen iki katar veya iki düğüm arası mesafe lambda bölü iki idi. E lambdamız dört santim verdiğine göre demek ki ben bunları ne yapacağım? iki santim, iki santim, iki santim aralıkla çizeceğim. iki, dört, altı, on santim var daha yeri. Devam et. O zaman ne olacak? Bir iki santim daha çizdim. iki, dört, altı, sekiz. E geriye bir iki santim kaldı. Bir iki santim daha çizersem ne yapıyorum? Tam kaynağın üzerine geliyorum. O zaman üçüncü katar, dördüncü katar, beşinci katar. E dikkat et, beşinci katar nereye geldi? Kaynağın üstüne geldi. O zaman ne diyeceksin? Aa, o olmadı. Bitti. Şimdi burada kaç tane katar çizgim var arkadaşlar bir tarafta? bir, iki, üç, dört tane var. E simetrik olacağı için dört tane de öbür tarafta olacak. Ama katarları sayarken lütfen şu merkezdeki K sıfırı ne yapma? Unutma. Bir de merkezde gelecek. O zaman dört merkezin bir tarafında. dört katar öbür tarafta. E bir de merkezdeki merkezi dalga katarı olduğu için katar çizgi sayımız kaç olacaktır arkadaşlar? dokuz adet katar çizgi sayımız olacaktır. Peki düğümler hocam? E düğümlerde nerede olacak? E düğümlerde zaten katarların tam ortasında olmayacak mı? Şurada bir düğüm var, burada ikinci düğüm var, şurada üçüncü düğüm var, şurada dördüncü düğüm var, şurada beşinci düğüm var. Yani düğümlere baktığın zaman da ne olacaktır? İşte birinci düğüm, ikinci düğüm, üçüncü düğüm, dördüncü düğüm ve beşinci düğüm. Zaten bir katar bir düğüm arası bir santim olduğu için bir santim, bir santim, bir santim, bir santim bu aralıkları ne yapmış oluyoruz? Bölmüş oluyoruz. Dolayısıyla işte düğümleri direkt o iki katarın tam ortasına gelecek şekilde çizebilirsin. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane oluştu mu? Oluştu. beş de öbür tarafta oluştu. O zaman düğüm sayısı ne olacak? beş bir tarafta, beş bir tarafta. Merkezde düğüm yok. Dikkat et. Dolayısıyla kaç tane düğüm olacaktır? on tane de düğüm çizgin oluşacaktır. Ve bunlar aynı fazlı kaynaklarsa arkadaşım ne olacak? Düğüm çizgisi her zaman çift sayı olacak. Çünkü sağda ne kadar varsa solda da o kadar var. E toplamlar çift sayı. Katar da her zaman tek sayı olacak. Çünkü sağ ve sol topluyor. Çift sayı elde ediyorsun. Bir de merkeze ekliyorsun Katar'a. O zaman Katar'da ne olacaktır? Her zaman tek sayı olacaktır. Peki formül yoluyla ne hocam? Hani fantazi yapmaya çalıştık. Adam bana dedi ki arkadaşım dedi iki kaynak arası mesafe iki yüz otuz sekiz santim. Dalga boyuna kadar dalga boyu da atıyorum beş santim. Hadi bana bul bu kaç adet katar kaç adet düğüm olduğunu. Şimdi bunu çizmeye kalksam hu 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 sabaha kadar çizsem anca biter. Ha böyle bir soru gel- gelir mi karşınıza? Hiç zannetmiyorum geleceğini. Özellikle Ö S Y M tarzından sorulmaz. Ama yazılıda belki bir ihtimal. Peki buradaki hikaye ne? Buradaki hikaye şu arkadaşlar. Mesela sen neyi bulmak istiyorum? Katar çizgi sayısını bulmak istiyoruz. O zaman benim amacım ne arkadaşım? Benim amacım şu. Merkezde ne var? Merkezi dalga katarı var. İşte şurada bir kaynak var. Şurada bir kaynağımız var. K iki kaynağımız, K bir kaynağımız. İşte katar çizgiler burada çizdi, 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 çizdi. Kaç tane çizeceğim? Ona bakıyorum.
O zaman şöyle düşün. Ben desen üzerinde herhangi bir nokta aldığım zaman, desen üzerindeki herhangi bir noktada, mesela bu nokta ne olabilir? beşinci katar olabilir. Veya şöyle bir nokta aldım, burada ne olabilir? yedinci katar olabilir. Ama bu desende oluşabilecek katar sayısı belli bir adetle sınırlıdır. Yani o katar çizgi sayısı belli bir değerin, mesela burada atıyorum en fazla on iki tane katar veya işte bir tarafta on iki tane katar oluşuyor. on iki de öbür tarafta yirmi dört, bir de merkezde yirmi beş diyelim. on iki katar oluşuyorsa o zaman on iki katar oluş ama on üçüncü katar diye bir katar yoktur. Yani burada katar çizgilerinin alacağı belli bir sınırlı değer vardır. Şimdi bu formülde aslında yol farkının geometrik yorumundan geliyor. Geometrik yorumu ben anlatmadım size. Gerek de yok, çok fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Yol farkımız arkadaşlar D çarpı sinüs teta'dan gelir. Formülün çıkarılışı önemli değil. Sen bu yol farkını katar çizgileri için ne yapıyordun? N lambda eşitliyordun. Mesela o zaman desende seçtiğim bir nokta katarsa işte bu kaynağa olan uzaklığı ve bu kaynağa olan uzaklığı, yani yol farkı dediğimiz o P seçilen P noktasının K bir ve K iki kaynağı olan uzaklık farkı dalga boyunun tam katına eşit oluyordu. İşte bunu ne yaptın? N lambda eşitledin. Ama işte buradaki N lambda'daki N'in alabileceği belli bir değer var. Mesela burada en fazla on iki katar oluşuyorsa en, en fazla on iki değerini alabilir. on üçüncü değer diye bir şey, değer alma şansı var mı? Yok. O zaman benim amacım buradaki N'in alabileceği en büyük değeri bulmak. Onun için ne yap? Şunu yap. Sinüs teta'yı önce bir yalnız bırak. N lambda bölü D'de. Şimdi buradaki açımız aslında o açı dediğimiz açı nedir? O istenen noktanın merkez doğrusuyla yaptığı şuradaki açının teta'sı. Şudur aslında yol farkı. D iki kaynak arası mesafe. E teta da o seçilen noktanın kaynakların tam ortasındaki merkez dalga katarıyla birleştiren doğrunun merkez doğrusuyla yaptığı açıdır. Sinüs teta değeri ne yapar arkadaşlar? Bir açının sinüs değeri mutlaka birden daha küçüktür. Yani bu açı doksan derece olma şansı yoktur zaten. doksan derece seçersen desen üzerinde bir nokta seçmiş olmasın. Kaynak doğrusunda bir nokta seçmiş olursun. O da olmayacağı için buradaki açı değeri mutlaka birden daha küçük olmak zorunda. Dolayısıyla sen buradan n lambda bölü d'nin birden küçük olduğunu bulursun. Sonra n'i yalnız bırak. Benim amacım n'in en büyüklerini bulmaktı. O zaman ne olacaktır? N'i yalnız bırakırsak d bölü lambda büyüktür n olur. İşte sen bu d bölü lambda büyüktür n'den n'in alabileceği en büyük değeri seçersin. Çünkü o desende oluşan son katar çizgisi numarasıdır. O zaman bir tarafta en fazla işte onun maksimum değeri kadarlık bir çizgi oluşacak. Yani n'in maksimum değeri bir tarafta oluşacak. E diğer tarafta da n'in maksimum değeri kadar oluşacak. E katarı bulduğum için merkezdekini eklemeyi unutma. O zaman toplam katar sayısı ne olacak? iki n artı bir olacak. Yani örneğimize bakalım. Mesela D'yi ne vermiş? iki yüz otuz sekiz. iki yüz otuz sekiz bölü beş büyüktür ne dedik? N dedik. O zaman buradan ne olur arkadaşım? yirmi üç, iki yüz otuz sekizi beşe bölersem yirmi üçte beş kaç defa var? dört defa var. yirmi. otuz sekizde beş yedi defa var. yedi kere beş otuz beş. üç kaldı. Virgül işte altı gibi bir değer geldi. kırk yedi nokta altı. O zaman n'in alabileceği burada en büyük değer nedir işte? N mutlaka bu değerden daha küçük. O zaman n'in alabileceği maksimum değer buradan kaç gelir? kırk yedi. Yani bu ne demek istiyorum biliyor musun?
Desende bir tarafta en fazla kırk yedi tane katar çizgisi oluşuyormuş. E kırk yedi tane bir tarafta, kırk yedi tane bir tarafta oluyorsa artı bir de merkeze ekleyeceğiz. O zaman desendeki toplam katar sayısı ne olacak? seksen, doksan dört, doksan beş tane ne varmış? Katar çizgisi varmış diyebilirsin. Mesela üstteki az önce çözdüğümüz örneğe gelelim arkadaşlar. Onu deneyelim. Mesela katarı bulurken ne yapıyorduk? D bölü lambda büyüktür n diyorduk. E D'miz kaç? yirmi. Lambdamız kaç? dört. yirmiyi dörde böldüm, büyüktür n. O zaman beş büyüktür n olacak. Şimdi dikkat edersen burası tam sayı çıktıysa bu ne demektir? İşte beşinci katar tam kaynak üzerine geliyor. Yani n beşten küçük olmak zorunda. N beşten küçükse en fazla kaç olabilir? dört olabilir. Yani bu ne demektir? Bir tarafta en fazla dört tane katar oluşuyor. Diğer tarafta da dört tane oluşuyor. Bir de merkez ekle. Toplam katar sayısı kaç oldu? dokuz oldu. Peki aynı olayı düğüm için yapalım arkadaşlar. Şunu sileyim, şu kısmı. Şimdi düğüm içinde ne yapıyordun arkadaşım? Yol farkını, yani yol farkını işte burada geometrik yorumdan D çarpı sinüs teta'yı neye eşitliyorduk? N eksi bir bölü iki lambda eşitliyorduk. Amacım ne? Gene buradaki n'in alabileceği en büyük değeri bulmak. Yani burada oluşan, desende oluşan son düğüm çizgisinin numarasını bulmaya çalışıyorum. Yani en, en büyük değerini. Yine sinüs teta'yı yalnız bıraktığımı farz et. O zaman ne olacak? Her tarafı D'ye bölersem burası n eksi bir bölü iki lambda bölü D. E, sinüs mutlaka birden küçükse şu değer de birden küçük olacak. Yani birden daha küçük olmak zorunda. Ne? N eksi bir bölü iki lambda bölü D. Burada n'i yalnız şimdi bırak. Her tarafı D ile çarptım. Lambdaya böldüm. Sonra her tarafa artı bir bölü iki ekledim. Büyüktür. Ne oldu? N oldu. İşte buradan da ne yaparsın? N'in alabileceği en büyük değeri bulursun. O senin bir tarafta oluşan maksimum düğüm çizgi sayısıdır. O kadar da öbür tarafta olduğu için toplam düğüm çizgi sayısına iki n max kadar değer diyebilirsin. Mesela bu örneğimiz için uygulayalım. D'miz kaç? iki yüz otuz sekiz bölü lambdamız kaç? beş artı bir bölü iki büyüktür ne? N. Şimdi iki yüz otuz sekizi beşe bölmüştük. Ne çıkmıştı? yirmide beş dört defa vardı. yirmi, otuz sekizde beş yedi defa vardı. otuz beş oldu. üç, sıfır ekledik, virgül attık. kırk yedi nokta altı artı sıfır nokta beş büyüktür ne? N. O zaman buradan arkadaşlar ne çıkar? kırk sekiz nokta bir büyüktür n çıkar. O zaman burada n'in alabileceği maksimum değer nedir? N'in alabileceği maksimum değer arkadaşlar buradan kırk sekizdir. Yani bu ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. Desenin bir tarafında en fazla kırk sekiz tane düğüm var. E o zaman kırk sekiz de öbür tarafta düğüm var. O zaman toplam düğüm sayısı kırk sekiz artı kırk sekiz, yani doksan altı tane de ne vardır? Düğüm çizgisi vardır diyebilirsin. Mesela az önceki örneği yorumlayalım. Düğüm için ne yapıyoruz? Düğüm için de şunu yapıyoruz. D bölü lambda artı bir bölü iki. O n eksi bir bölü ikideki n'i yalnız bıraktığım için bu tarafa artı bir bölü iki eşittir n oluyor. D'miz kaç? yirmi. Lambdamız kaç? dört. yirmiyi dörde böldüm. beş. Artı bir bölü ikiden beş buçuk.
beş buçuk büyüktür n. O zaman burada n'nin alacağı maksimum değer kaç çıkacaktır arkadaşım? beş çıkacaktır. Yani bir tarafta en fazla kaç tane düğüm var? beş tane düğüm varmış. beş de öbür tarafta varmış. Toplam düğüm sayısı nedir? ondur. Yani burada çok büyük sayılar verilirse D ve lambda bu formül yolunu kullanabilirsin. Ama sana zaten çok büyük sayılar ne yapmaz? Vermezler. Merak etme. Peki arkadaşlar, burada yorum sorusu olarak Ö S Y M'nin en çok sormaya çalıştığı şey nedir? Şudur. Mesela işte burada iki tane kaynağımız var. K bir, K iki kaynağımız var. Merkezde tam merkezi noktada merkezi dalga katar K sıfırımız olsun. İşte burada ard arda gelen iki katar iki düğüm arası mesafe ne kadardı? İşte lambda bölü iki idi. Bir katar bir düğüm arası da lambda bölü dört. İşte burası birinci katar olsun. İşte şu şekilde ikinci katar, üçüncü katar diye ne yapıyor? Bunlar lambda bölü iki aralıklarla diziliyor. Şimdi bu desende daha fazla katar veya daha fazla düğüm çizgisi oluşturmak için ne yapmamız gerekiyor? Şunu yapmamız gerekiyor. Ya birinci olarak iki kaynak arası mesafe değildi ya. Ya biz bu iki kaynağı birbirinden daha da uzağa koyacağız. Yani K bir kaynağını ve K iki kaynakları arasındaki mesafeyi açacağız ki buraya daha fazla sayıda çizgi girsin. Ya da biz bu katar ve düğüm çizgilerini ne yapacağız? Daha sık aralıklarla yapacağız. Yani buraya daha fazla çizgi olması için şu aralığı lambdayı ne yapmam lazım? Dalga boyunu küçültmem lazım. Peki dalga boyunu küçültecek yöntemler nelerdir? Su dalgalarında girişimi hatırlarsanız sonuçta hız eşittir neydi? Lambda çarpı F'ti. O zaman frekans kaynağa bağlı, hız ise ortama bağlı bir özellikti. Bizim burada amacımız neydi? Dalga boyunu küçültmek. Dalga boyu kime bağlı? Hem hıza bağlı hem frekansa bağlı. O zaman ne yapacaksın? Ya frekansı değiştirmeden hızı azaltacaksın ki hızı azaltmanın yolu da nedir? Su dalgalarında hız sadece o su ortamının derinliğine bağlıydı. H çarpı G'ydi. Dolayısıyla ya derinliği azaltacağız. Derinlik azaltılmalı. Derinlik azalınca hız azalacak. Hız azaldığı için dalga boyu küçülecek. Dalga boyu küçülünce çizgiler birbirine sıklaşacak ve çizgi sayısı artacak. Ya da ortamı yani hızı değiştirmeyeceğiz. Hızımız sabit olacak. O zaman senin dalga boyunu küçültmek için ne yapman lazım? Ya da kaynağın frekansını arttırmak lazım. Kaynağın frekansı ne yapmalı? Arttırılmalı. E frekansla periyot ters orantı olduğu için ya da kaynağın periyodunu ne yapmak lazım? Periyodu azaltmamız gerekiyor. Yani ben burada işte dalga boyunu küçültürsem, yani çizgileri birbirine daha yakın yaparsam oluşan çizgi sayısını ne yapacağım? Arttıracağım. Ya da iki kaynak arası mesafeyi ne yapacağım? Arttıracağım. Yalnız burada dikkat edeceğimiz olay şu arkadaşlar. Mesela sen iki kaynak arasındaki mesafeyi ne yaptın? Arttırdın. Şöyle düşün. Şurada ne var? Merkezi dalga katarımız K sıfır var. İşte şurada birinci katar, burada ikinci katar, üçüncü katar. Ha tabii bu katarların arasında da neler var? Düğüm çizgilerimiz var. Yani çizmedik de mesela şurada ne var? Birinci düğüm var, şurada ikinci düğüm var, şurada üçüncü düğüm var şeklinde. Yani bir katar, bir düğüm, bir katar, bir düğüm şeklinde gidiyor. Hatta ilk önce o numara neyi oluşurdu? Düğümü, sonra katar. Sonra ikinci düğüm oluşacak. D iki. Sonra ikinci katar oluşacak. Sonra üçüncü düğüm oluşacak. Sonra üçüncü katar oluşacak şeklinde gidecek. Kaynağımızın bir tanesi burada, bir tanesi buradaydı. Mesela ben kaynakları ne yaptım? Kaynakları birbirinden eşit miktarda uzaklaştırdım.
Dikkat edin burada arkadaşlar, kaynaklar birbirinden eşit miktarda uzaklaştırırsam ne olmuş olur? Sadece iki kaynak arasında artık daha fazla çizgi oluşacak. Yani katar ve düğüm çizgileri sayısı artacak. Ama mesela ard arda gelen iki katar veya ard arda gelen iki düğüm arası mesafeyi ne yapmayacağım? Değiştirmeyeceğim. Sadece kaynaklar, çizgiler buraya kadar oluşuyordu. Şimdi kaynaklar daha uzağa çektiğim için ne olacaktır? Daha fazla çizgi oluşacaktır. Ama o katar ve düğüm çizgiler arasındaki mesafe ne yapmayacak? Değişmeyecek. Peki ben burada iki kaynağı simetrik şekilde uzaklaştırmasam ne olur? Ne gibi değişiklikler olur? Yani şöyle düşünün. Birinci kaynak yine olduğu yerde kalsın. Ama ben buradaki ikinci kaynağı, şurada oluşan ikinci kaynağı daha uzağa taşıyıp ikinci kaynağı buraya çektim. Ve bu kaynaklar nasıl kaynaklar? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunlar özdeş ve aynı fazlı kaynaklar. Aynı fazlı. Şimdi aynı fazlı kaynak demek ne demek? İkisi de aynı anda dalga üretmeye başladığı için, aynı anda aynı şeyi ürettiği için tam merkez doğrusunda ne var? Merkez doğrusunda, yani iki kaynağın ürettiği dalgaların ilk karşılaştığı yer tam orta noktada merkezi dalga katarı var. Şimdi sen sadece ikinci kaynağı uzaklaştırdığın için artık ne olacak? Artık K sıfırın yeri değişecek. Çünkü iki kaynağın tam orta noktası artık burası değil. Sadece ben bir tanesini sağa doğru çektim. İkinci kaynağı sağa doğru K bir olduğu yerde kaldı. O zaman bu iki kaynağın orta noktası artık ne olacaktır? Şöyle bir nokta olacak. Yani K sıfır ne yapacaktır? K sıfır buraya kayacaktır. Dolayısıyla K sıfır buraya kaydığı için artık yeni desende katarlar ve düğümler şuraya göre simetrik olarak ne yapacaktır? Yerleşecektir. O zaman aradaki mesafeyi arttırdığım için toplam katar düğüm sayısı artacak ama ard arda gelen iki katar veya iki düğüm arası mesafe ne yapmayacak? Değişmeyecektir. Evet arkadaşlar, genelde Ö S Y M ne yapar? İşte bu katar ve düğüm çizgileri arası mesafe. Hani ard arda gelen bir katar bir düğüm arası mesafe lambda bölü iki, bir katar bir düğüm arası mesafe de lambda bölü dört ile alakalı. Bununla alakalı yorum soruları sorar. Dalga boyunu değiştirir. Yani çizgiler birbirine daha sıklaştırır veya iki kaynağı birbirinden daha uzağa taşıyabilir, daha yakına taşıyabilir. İşte buna göre ne yapar? Yorum sorularını sorabilir. Evet arkadaşlar, girişimi de burada bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın.